Artıya bak. Ha, herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen ve ben eklentilerimi kurduktan sonra Ejder'de oynamaya devam etmiş. Eh öyle işte, geri geldim ve anında başı aldım galiba. Niye e oha lan?
Hadi gel kalk ya.
Senin ağzına yerleştiririm bak.
Botları öldürdüm kanka.
Aferin aferin, iyi halt yedin. Can yok.
Bende var. İkimiz bitirelim bölümü.
Abi fantazini seveyim ben seni. Ya Edon, ha gelmiş Edon Titanfall.
O
Hehe çok güzel. Tabi sende gözükmüyor şu anda çünkü sende bendeki add-on yok.
çok saçma ya oyun. Aslında bir bakımdan güzel. Direkt takım arkadaşlarına sıkabiliyorsun da.
Aha.
Bir bakımdan da kötü. Bu da mankeni zombi sandım.
Abi,
Her her evde oluyor bu.
ben mankenleri genelde gerçek insan sanıyorum.
Tamam sen git, ben seni kollarım.
Oğlum tamam kanka, sen beni kolla. Yukarı çıkıyorduk değil mi burada? Arkamda zombi var, haberin olsun. Titanfall'da hiç oynayamadım ya. Aa, Elisler canlanmış lan.
Oha.
Ha, sağ kalanları kurtar diyor.
Adam. Nereden lan, buradan mı? Hayda dur dur. Heh, tamam kurtardım.
Ha, babaya kurtardım. Ha, onları kurtardım.
Ben can yok lan. İkiye karşı bir. Hiç adil değil. Günün eğlenceli buna değildim.
Ah, geberdim. Allah belanızı ver. Ananı Hunter Hunter Hunter. Kime zıpladı? Bana zıplamış. Abi alanı seven beni heal'lasın ya. Var mı alanı seven bir insan? Ya ate hani Darwin'i sevenler de heal'leyebilir.
Kimse
Ne bileyim, Budist arkadaşlar, Buda'yı sevenler. Cadı uyandırdı ya.
Hadi hanginize patlarsa <laughs> bana patladı.
Reloading.
Tut tut. Ben çık önümden.
Heal'layayım mı seni? Ama benim heal'ım yok ya.
Oba. Bir dahaki düşersem artık geberirim ben. Hadi.
Sadece sen değil, ben de.
O yüzden
Yeah, you are gonna kill some zombies.
o zombi yok oldu lan direkt. Bence buradan gitmeyelim. Diyecektim.
Abi hangimiz cenabet?
Burada sen oluyorsun.
P P P.
Öldüm beyler. Yakında kurtulacakmışım. Cesedimin üstünden çek.
Daha önce sevişmemişim gibi. Aa, cesedin nerede? Aa, aa ejder kanka bak ağzına veriyorum.
Yerde yap.
Oh. Ah ye.
Hiç yakıştı mı mümin? Allah yolunda ilerlerken.
Kanka yani şimdi ne desem ters kaçacak.
İşte o yüzden
Abi korkuyorum ya Hunter. Hunter da özellikle bana geliyor ha.
Hunter'ları çekiyorsun.
Aynen aynen. Erkekleri de çekiyorum galiba.
Hunter'da bir tane N var. Nick'te de bir N var.
Oo.
Hadi ateistler, bunu da açıklayın.
Ad benzerliği kanka. Yeterince açık oldu mu?
Evet.
Yaklaşma.
Ateist misin?
Exorcism. Bak içimden şeytan çıkarırım. Elektroyum ben. Elektriğin, elektrikten güç alırım.
Will be Spider-Man. Ya neyse.
This is my birthday and... Abi ne diyordu ya? Bu benim doğum günüm ve bu sefer şey mumları ben yakacağım. Çok saçma bir replik bu aslında.
Adam komple saçma zaten.
Hayır yok. Hani Elektro ilk defa böyle karizmatik olmuş da. Nasıl desem yani şey saçma olmuş. Bazı replikler çok saçmaydı.
O boomer var, patlat onu.
Tamam biliyorum.
Şart yap hemen.
Bir dakika kanka. Kanka geldim. Arkada bir Hunter var galiba. Aa yok Joker, Joker var. Tamam geri geldim.
Ben ne zaman?
Dum dum dum.
Benim ping benim ping yüz seksen yüz doksan bir.
Dum dum.
yüz ping fark var aramızda la.
Bakayım benim doksan senin yüz doksan iki. Helal. Benim internetim iyileşti çünkü ondan.
Dok
Adil, adil kotadan kurtul, kurtula, kurtulabildim.
ben bir haftadan
Ay son olunca. Ya niye gitmiyor ateşim ya?
işte noob noob hareketler bunlar Alperen'den. Noobluk dersleri.
He noob hareketler he he.
Ya he he.
Benim bu kadar canla bu kadar uzun süre yaşamış olmam bile bir mucize lan.
Yani onun adı şey ya, biz bundan sonra benzin oyunu var değil mi? Aşağı ineceğiz.
Galiba. Aynen aynen benzin oyunu anı Daha yeni can bastım ya. Orospu'nun evladı.
Ya ona da benzinden sonra benzin de çekelim bitirelim bence.
Olabilir.
Rol atar sonra.
Aynen. Belki onun da videosunu çekerim kim bilir.
Yok be lol. Peekleyeceğiz şimdi.
Yok ben Heimerdinger'la oynarsam feedlemem. Teemo ile oynarsam da çok feedlemiyorum. Ama onun dışındaki karakterlerle nedense feedliyorum ya. Öğrenmediğimden. Mesela Twitch aldım, Twitch'te de feedledim. Gerçi çok feedlemedim yani yine kill oranım yüksekti de kill'le şey birbirine çok yakında. Death.
Aman ne kadar güzel. Onun
Aslında hiç melee fighter yapmadık ha bu oyunda. Ben katana falan alırdım.
Mail?
Melee fighter. Yani yakın dövüş.
Ha aynen aynen aynen.
Normalde katana falan alırdık. Katanayı bulamadım ya ben.
Sadece sen değil acı, ben de bulamadım. Ben bulsam zaten alırdım direkt.
Olduğu yerde ya katana tek başına cool item. Cool bir item.
Katılıyorum sana liseli. Anneanne sevişim orospu evladı. Hasiktir be, burası komple zombiymiş. Yanın ulan.
Niye? Aynen. Şimdi bu enter falan basınca yani tamam.
Can't stay down there forever.
Nasıl değiştiriyoruz? Ha, mouse stick ile. Koç.
Koç da gidiyor.
Koç geberdi.
Allah kahretsin ya.
Hop.
Ateş söndüğünde geldiler.
Koç öldü.
Ya koymuşum koçuna.
Tamam, koç gitti ya. Oba.
Aha bana binecek.
Scared the shit out of me. Thought that was it for you.
Abi bir an bana binecek diye nasıl korktum, nasıl korktum, nasıl korktum.
Koçun ekran tamam. Koçun ekran karardı.
Gö
Bir daha ölürse tamam.
götüm götüm oldum.
Oba.
Şu silahlara neden acaba susturucu takılmamış oyunda?
Mermi sessizliğe ne gerek var?
Abi zombiler sese duyarlılar.
Tamam da <laughs> yani revolver'da ateş etsen sessiz. Direkt ışık takmışlar ucuna.
Neyin?
Tabancanın.
Ya olsun abi, kedi kadar duyarlı değiller öyle kırmızı şeylere ya. Ha, İnşallah değiller. Aslında var ya bak, The Walking Dead'teki gibi zombiler olsa üç üçe tek dalabilirim hani o zombilerin arasında da. Koşabilen zombilerin arasında ben yaşamam. Ya yaşayamam daha doğrusu.
Kafana. Oraya gir bak. Orada aspirin falan olacaktı.
Hı. Zombi varmış bak.
Ha, heal var karşıda.
Gördüm kanka, kör değilim.
Meal'ı alacağım mı?
Hayır.
Kraker sopası güzel oluyor ya.
Ben başka şeyler tercih ediyorum genelde Milli'de. Ya katana ya zıplayabilen onun
Beyzbol sopası da ya. Oba.
yani gitar, katana falan tercih ediyorum.
Gitar bölümü değil ama bu.
Ya Allah kahretsin, Allah kahretsin, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bu nedir? Low.
Kaldım burada, Allah kahretsin. Can altıya indi.
Bak, bastın değil mi?
Evet, sıkı sıka sıka git oradan ya.
Nereden gidiyoruz?
Oradan oradan git de döneceksin. Yok oradan değil doğru. Orada bak bir şeyler olacak. Rafta sanki bir şeyler vardı ya.
Yok ben bulamadım. Rochelle'i yıkadılar. Ha.
Ya sol.
Buradan...
İleriden sola. İleriden sola.
Ah oh be. Silah geldi sonunda elime. Ne oldu lan?
Bak, arkadan geldi.
Abi bir anda böyle kayarak düştüm. Ne oluyoruz? Oyuna yeni hareket mi eklediler dedim onca seneden sonra.
Kapının arkasında kaldı zombi.
Cana. Yok lan, kapının arkası bir şey yok.
Ha. Evet, ha, tuvalet.
Şuralara giresim var da risk almayacağım.
Aspirin falan oluyor. Almanı tavsiye ederim.
Risk almak istemiyorum.
Al al.
Hayır ya, almayacağım risk misk.
Ya aspirin var al. Bence al.
Ya yemişim aspirinle.
Bak oradan gidersen can var evet.
Bu. Kapıyı kapatayım da üstlerine gelmesinler.
Açamayacaklar mı sanki? Al aspirin de var. Bak ne can.
Hemen bir cam basayım değil mi?
Onu da al.
Ananı sikeyim.
Doğru.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oh be. Oha o ses bana kustu ya.
Fulleme. Olur.
Kahretsin. Kör oldum. Abi arkadan da vuruyorlar. Hah tamam kendine geldim. Allah kahretsin.
Camları kırınca ses oluyordu ya. Siren.
Unutmuşuz.
Sen oyun sesi kapalı değil mi?
Hayır komple değil. Bir kısmı açık. Ananı sikeyim, spitter çekiyor.
Niye?
Hunter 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 daha da kötü. Üst katta mı?
Bacağını kopardın.
Üst kattaymış. Üst kattaymış. Üst kattaymış. Üst kata çıkacağız. Üst kata çıkacağız.
Ulan Left four Dead bedava oldu.
Abi yemin ediyorum götüm götüm tırsıyorum. Allah kahretsin, jockey jockey jockey. Kafana jockey çıkınca ne yapıyordun ya? Mouse'u mu sallıyordun?
I'ya basacağım. Ya sniper'ın tek kötü özelliği merminin az olması. Etkili ama mermi.
Yok lan, bunda yirmi beş tane var.
Kaç şarjöründe ne kadar var?
Yine jockey, yine jockey. Abi siktir, öleceğim abi. Abi ölüyorum abi, kahretsin, öldüm vallahi öldüm.
Ha. Bir daha kalkarsan artık. Ah tamam o da öldü.
Allah kahretsin öldüm vallahi.